Dostlar, günaydınlar.
Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Yani yemi indiriyoruz. Yemi indirirken balığın yükselişini gördük ve balık direkt daldı. Ben ilk defa <laughs> buna şahit oluyorum.
Evet. Çok güzel bastı Can kardeşime. Şimdi çekiyoruz. Hop, bana da bir vuruş oldu. Vallahi yakalarsam hemen kenara koyacağım. Bana da vurdu. Şuraya koyuyorum.
Koy.
Her an yakalayabilirim. Aldım. Ben de aldım.
Çok iyi.
Yakaladım.
Sana ne dedim ben? İkimiz aynı anda alacağız <laughs> demedim mi?
İnce.
İnce mi?
İnce.
Benimki de çok kalın değil de.
İki bandı.
Benim, bilmiyorum. Bir süredir balığa gelmediğim için tartamıyorum.
2-3 kilo bandı. Güzel bir sürü arkadaşlar. Vallahi arda arda balık aldık. Kamera da oradan inşallah yeterli çeker.
Gün doğdu. Uyandık biz siperlere.
Yok, 3 kilo var bu. 3 kilo var.
İnşallah 4'e de çıkar ha.
İnşallah.
I'm sorry ha.
Ha. Dostlar, görüntüleri balıkları aldıktan sonra Can kardeşim hemen kamerayı alır eline.
Umarım iyi gözüküyoruzdur ya.
Evet. Yazan sürü nasıl ama? Ekrana yandan bak.
Yazan süre harika. Aşağıda yaklaşık bir 20 balık daha var.
Gerçekten çok güzel yazdı.
Yani gün doğdu, uyandık biz siperlere. Hayvan yorulmuyor.
Bu da öyle, zorlamıyorum. Yavaş yavaş çekeceğiz. Yavaş yavaş. Oo. Kafalar fena. Özlemişiz ya. Uzun zamandır böyle balığa çıkamıyorduk. Güzel verimli bir ana denk geldik ya.
Benimki de ince galiba kanka. Ya tam tartamıyorum ya açıkçası. Hiç umurumda değil ama.
Çek dayı, çek çek.
<laughs> Kaç kiloysa kaç kilo. Hiç umurumda değil.
Aynen.
Ben kalamayı biraz gevşetiyorum. Artık kaldırdık balığı zaten. Geldim ben galiba. Aynen gözüktü. Ufak.
Tamam.
Ufak kanka.
İki bandı işte.
Aynen aynen.
Bence.
Bir kilo falan kanka. Bak.
Hadi ya.
Bak bak. Kaç kilo? 3 kilo falan.
Evet, iki bandı var sanki.
İkiden büyük ya.
Kamışlara tak onu. Senden daha sonra çekime geçersin.
Gel bakayım buraya. Hop, gel bakayım buraya.
Ben de herhalde 40 metre falan kaldı benimkinin de.
Oynama gündüz. Hop aldım.
Çok güzel bahsettiğimiz bantlar 3 kilosu var.
Var var. 3 kilo var.
Hemen geliyorsun buraya.
Hemen geliyorum.
Bir göster onu da yerde çek. Onun da herhalde son 20 metresi falan kalmış.
Arkadaşlar balığımız bu. Aldık şimdi, Berke'de de var.
Evet arkadaşlar, ben de çekiyorum şimdi. Çok güzel aç bir sürüye denk geldik. Atar atmaz yakaladık vallahi.
Videoyu açmaya fırsat vermedi ya.
Gün doğdu.
Biraz öyle oldu.
Uyandık biz siperler. Açmış da olabiliriz ya. Elimde ip de kapanmış olabilir. Tam emin olamamaktayım.
Evet, inşallah görüntü alabilmişizdir. Yeni açtık yoksa. Aa, bu da benzer bantlarda, ebatlarda diye tahmin ediyorum.
3 kilo civarı aynen gözüktü.
Hı hı.
Aynayı verdi.
Belki az daha ayrı olabilir o.
Çok güzel balık.
Kafaları çok güzeldi bunun.
Çok güzel balık.
Seninkinden iri bu.
Güzel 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 güzel. Çok güzel balık. Gel buraya gündüz.
5 kilosu var.
Oo, bu 5 kilo var.
Hemen kakıçımı alayım.
Al bakayım. Al bakayım.
Şöyle kaldıralım reisi.
Oo, keneler var üstünde. Baksana.
Yerli balık. Evet, keneler var. Buradan neyi almıyoruz? Yerli balık.
Sürü geziyor hala.
Evet. Güzel bir erkek.
Oo, maşallah.
Şimdi üreme dönemleri ya. Tam çekerken böyle hayvandan süt gibi bir şeyler aktı.
Dur.
Tam üreme dönemi hayvanları.
Allah.
Güzel bir erkek bu. Çok güzel bir renk.
Harika. Harika iki balık.
Keneleri baksana ya, çekiyor.
Evet evet. Keneler var bakın arkadaşlar buralarında. Bunlar parazit. Hayvana yapışır. Hayvanın besinlerinden faydalanarak
Parazit hayatını sürdürür.
nokta nokta 3 nokta. <laughs> Evet. Harika.
Müthiş. Çak.
Çak bir beşlik.
Gayet güzel.
Nice. Arkadaşlar bakın dudağın ucunda asist iğnemize gelmiş.
Dostlar, dudağın ucunda. Evet. Buradan asistinin önemini gösteriyoruz.
Tekrar göstermiş olalım.
Vallahi ucundan çektik ya.
Ufuk Reis'in efsane takımları ya.
Aynen öyle.
Kalamar kaçıyor.
Dostlar, yemimize şu an Can'ın kamışta aksiyon var.
Kaçıyor.
Şuradan aksiyonu çekiyorum hemen.
Döndüler geri. Kalamar çıldırdı ama.
Ne güzel bir sürü geldi. Ben şurada oltamı kilitledim.
Kalamar yine çıldırdı.
Şöyle sana tutuyorum.
Hadi. Hadi. Kalamar delilendi. Yine delilendi.
Şu sol kolu çeksene. Kamış gözüksün. Benim oltada aksiyon var. Zıplıyor.
İndireyim mi biraz daha kalsın ya. Abi havada basınca çok keyifli oluyor ya.
Evet. Bekleyebiliriz ya. Balıklar yükseldi. Havada şansımızı deneyelim. Ben biraz ama aşağı indim bak. Ben biraz aşağı indim Kardo. Sen de in istersen.
Ben de iniyorum. Hemen hemen aynı yerdeyiz değil mi?
Ben biraz daha aşağıdayım.
Ben de indirdim şimdi ya.
Az önceki aksiyon çok iyiydi ya.
Evet.
Tam yemler inerken balıkların yukarıya çıktığını gördük. Aniden kilitledik oltamızı ve direkt bam! Aşağı indiler. Ben indiriyorum dibe.
Aynen. İndirelim bakalım. Ben de dibe doğru indireyim. Az önce şu güzelliği aldık dostlar yerde. Benim takım dipte. Şöyle kamerayı koydum. Oltalar aşağıda bakalım. Beklemedeyiz. Aksiyonu alırsak videoda devam gösteririz arkadaşlar. Can kardeşim yapıştırdı. Çekiyoruz. Geliyor. Ama attığımız kalamar tam o boy değil miydi?
Tam 12 cm.
Tam lokmalıktı. Tam canlıktı işte o boy.
Ha, 12 cm.
İdeal oldu yani. Bu arada şurada da benim oltam var. Buraya vuruş gelirse ben yine kamerayı öne koyacağım. Takılma bakacağım.
Bu bir tık daha ince. 1,5 kiloluk falan bir balık abi.
Evet. Aşağıda karışık ya. Her boy balık var şu an aşağıda.
Bizi zorlamıyor o kadar.
Hı hı. Dediğin gibi bu kilo bandı herhalde. Değil mi?
Evet sanki ya.
Ya kilo olsun bizim olsun ya.
Hiç fark etmez.
Özlemiş miyiz peki bu aksiyonları Can?
Vallahi. Ben bayağıdır balığa gelemedim.
Evet.
İş güç derken fırsat olmadı.
Allah'a denk getiremedik. Bu seni abi birkaç hafta tutar.
Evet.
<laughs> Bu sen birkaç hafta gelmesen ne olur yani. İşlerine güçlerine bak. Sonra bir daha gel, bir daha al. Bir daha al yere.
Zehri attık en azından.
Heh.
Kanter gözyaşı ama ya, hava çok sıcak. Yaklaşık 12 derece falan.
Sıcak şimdiden başladı. 106 Fahrenheit falan hava.
Bir garip geliyor ya balık.
Belki yandan falan iğne girmiştir, bir şey olmuştur.
Bunu rahat çekiyorum ama bayağı. Bu 1.200, 1.300'lük falan bir balık.
Hı hı. Tam porsiyon diyorsun.
Boyu boyuna, huyu huyuna, suyu suyuna.
Tam porsiyon diyorsun.
Ha, geldi bile. Oo, güzel.
Nice.
Aynen tam bahsettiğimiz boylar.
Tam 1-200 1-300'lük bir balık.
İğneler güzel girmiş. Direkt kaldırma durumun varsa kaldır abi.
Hoppa.
Şöyle.
Aganın üstüne mi?
Valla aganın yanında küçük kaldı ya.
<laughs> Osuruk kaldı biraz.
Evet. Çok güzel bir balık ya.
Tam ama yemi yemine.
Evet. Dostlar bakın 10 dakika oldu. 10 dakika oldu valla. Bu balıkları alalım.
Benimle çek bak 10 dakikada geldiğim hal. Saç baş dağıldı. <laughs> Hemen bir düzeltelim.
<laughs> Evet, bugün hava erken sonlandırıyor gibiyiz dostlar.
Evet ya.
Vallahi hızlı bir av oldu. Biz de yorulmadan, sıcağa kalmadan. Çünkü çok sıcaklar da var şu aralar biliyorsunuz.
Hiç de uyumadık ya.
Bekle, penseyle alırız onu. Sallanır hayvan.
Oo, karnına marnına girmiş.
Evet.
Dedim ya bir tık garip geliyor diye.
Aynen onun yandan geldiği için şey olmuş.
Şunu aldık.
Hah bak burada pense.
Heh. Şimdi şuradan tutsam ben. Dur lan.
Ona bir sakatlık çıkmasın.
Dur.
Çok sallanıyor.
Bir dakika. Heh. Lan dur ama. <laughs> Tamam yapıştır.
Ben de çok rahat çıkarıyorum. Salağım ben. Solak değilim ben. Dayı.
Ver bana istiyorsan.
Ah. Sen onu yere koy. O bir sallanacak bak. Vallahi sakatlık çıkmasın ha.
Tutuyorum ama ya.
Sert tut. Of.
Oo, bir tanesini yutmuş galiba.
950 gram. Tam benlik.
Kanzi yutmuş birini. Dur amcam dur. Tamam bu biraz derinde.
Tamam, operasyon yaparız.
Aç ağzını. Aç ağzını, yum gözünü.
Vallahi dostlar av sonunda görüşmek üzere diyelim.
Aynen bunu ben bir çıkartayım düzgünce.
Evet, onu da çıkaralım. Yemleri de tükettik neredeyse. Daha sonra görüşürüz. Dostlar yeni bir meraya indik.
Kalamar kaçıyor.
Güzel görüntü aldık. Bakalım vuruş alabileceğiz mi? Az önce zaten ilk yemimizi attık. Çok hızlı bir şekilde aksiyon oldu. İkinci yemi tazeledik şimdi. Bakalım belki aksiyonu çekeriz.
Çok heyecanlıyım. Heyecandan elim ayağım titriyor. Az önce attığım yemi kustu lavuk.
Evet ya.
Burada bir kamış değişikliğine gittik.
Hı hı.
Merada Laos olduğunu düşünüyoruz. Yumuşak kamışlarda hayvan kaçma içgüdüsüyle taşa giriyor doğal olarak. Ve yumuşak kamışlar biraz dezavantaj yaratabiliyor. O yüzden bir sert kamış tercihinde bulunduk.
Evet.
Yaklaşık 2 dakika önce aha
Bir şey oldu.
Hadi oğlum. Kalamar da iri ya belki.
Evet.
Kamışa da alışık değiliz.
Büyük kalamarlar kaldı ya. Mecbur onları atıyoruz.
Tamam hadi bakalım. Demet Akalın.
Hı. Mesela yani.
Mesela yani. Elim ayağım titriyor ya. Hadi koçum. Holiley liley. Hadi.
Hadi aslanım. Hadi kanaryam.
Kalamar ciddi büyük ya.
Evet.
Aptal ediyor adam yani. Aşağıda da ıskatarya var, onlara yedirmek istemiyorum yani.
Bence başarabilirsin kral.
Başaracağız.
X Kral TR. Başarabilirsin.
Karambolü okla ha.
Heh.
Ha. Hadi Laos karambolü okla. Çıldıracağım. Ahmi. Ulan aldım dedim ya.
Bana da çok güzel vurdu da.
Kustu, kusması çok tatsız oldu.
Evet.
Ama işte tam yemesine de izin veremiyorsun ki.
Aynen, aşağısı böyle bir taş.
Yediği gibi, yediği gibi şşt, hemen taşa.
Aynen öyle.
Bu sefer biraz daha sabırlı olacağım ama. Bir şeyler oluyor kalamar kaçışta.
Hadi bakalım.
Hadi kalamari.
Bu arada biz akıntıyla biraz yer değiştirdik.
Öylece de mi?
Aynen.
Alayım mı yukarı biraz?
Şimdi çapa attım. Evet.
Biraz alıyorum yukarı. Az önceki görüntüye geri
Al, az önceki yere gideriz. Yakalayınca görüşürüz dostlar.